Geçmiş olsun.
Eyvallah. Çok teşekkür ederim.
Evet, bir heyecan fırtınası geçmiş olsun.
Geçti, geçti.
Az daha düşüyordum.
Engin, sanki dans etmeyi acayip seven bir adamsın. Niye bizle beraber burada?
Gerçekten mi?
Ha.
O zaman gel dans edelim.
Sen bir kere daha dans edersen öyle zannediyorum seni. <laughs> Öyle gelip bize dans edeceğiz yani, evet. Fakat gerçekten güzel dans ediyorsun ya. Vallahi.
Teşekkür ederim.
Senin için büyük şanssızlık onun o kadar güzel.
Ben iyi duruyorum abi.
Bunun aranjesi de mi senin bu parçanın?
Aynen.
Evet.
Şarkının kahramanı.
Evet, şarkının kahramanı Mustafa Ceceli.
Evet.
Bu parçayı da
Elinizi tekrar tekrar ellerine yüreğine sağlık.
Estağfurullah.
tebrik ediyoruz.
Teşekkür ederim.
Ayşe sen kaç, Belçika'da doğdun büyüdün, bir ay iki ay oldu sen Türkiye'ye geleli.
Yok, bir ay iki ay olmadı.
Ne kadar oldu?
Yaklaşık bir ay, pardon bir ay diyorum. Kusura bakmayın, soluk soluğa kaldım.
Sen iyi misin?
Tamam sen dinlen.
Gerek. <laughs>
Sen dinlen, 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 dinlen. İstersen geç biraz uzan. Sen abi sen anlat Cem.
Abi benim keyfim çok yerinde bugünlerde.
Evet.
Vallahi çok şükür 3 gün önce Embe Orkestrası'nda bir şarkım çıktı, sözü müziği bana ait. Günaydın sevgilim.
Harika.
Yeni bir single hazırlığı içindeyim. Ona hazırlanırken Samsun Demir bizi bir araya getirdi bu proje için. Apar topar sevgili Mustafa Ceceli düzenledi ve o kadar güzel bir şey çıktı ki ortaya. Vallahi yani görüyorsunuz.
Normalde mesleğin neydi? Ne yapıyordun?
Ben
Pizzacıda çalışan da aynı pizzacıda çalışıyor.
ya işte ben
Manyak bir pizzacıymış. Herkes oradan çıkıyor, anladın mı? Deli gibi.
tabii canım aynen. İşte bulaşık bulaşık falan.
Sen de mi?
<laughs> Yok abi ben müzisyen, şarkıcıyım. Ben ya uluslararası ticaret okudum.
Müzisyen. Hayır abi, bir okulun varmış. Başka bir şey okuyor musun? Ha, uluslararası ticaret.
Londra'da okudum ama
Ayşe sen ne okudun?
Şimdi ben soluklandım, konuşabilirim.
Evet.
konuş canım.
Şimdi ben ne okudum? Çok karışık aslında. Liseyi bitirdim, ondan sonra...
Aklında kalanını söyle yani.
Yani çok karışık çünkü tıp okumak istiyordum, sonra vazgeçtim. Ekonomi okudum, sonra birden oyuncu oldum, sonra birden şarkıcı oldum.
Evet, okul, bu arada okulu okudun mu?
Hayır, okulu yarım bıraktım.
Okulu yarım bıraktın.
Evet.
Tamamlarsın, okul önemli değil. O zamanla tamamlanacak bir şey. E tabi abi, fırsat gelmiş eline. Herkes bir yırtma peşinde yani bir şekilde bir yerden. Tabii bu fırsat kaçmaz yani. Sen ne mezunsun Engin? Sen ne Ankara Konservatuvarı demiştin sen.
Ankara Konservatuarı ama Mimar Sinan'dan mezunum.
Abi sizin buraya geldiğinizde ne acayip bir eviniz varmış ya. Ya Enginler İstanbul'a geldiğinde burada bir evde oturmuşlar ve o evin hikayelerini biz bizim sektörde çok dinledik. Çok manyak bir ev ve yani çok iyi bir ekip. Kimler vardı evin içinde? Ev arkadaşları. Yani daha sonra altlı üstlü oturuyormuşsunuz da kızlar altlı üstlü üstlü.
Devin Özgür Çınar, Binnur Kaya, Olgun Şimşek, Şebnem Sönmez,
Binnur Kaya, Olgun Şimşek. Eve bak abi. Şebnem Sönmez,
Şinasi var mı?
Timuçin Esen,
Şinasi Yurtsever,
Şinasi.
Şinasi Yurtsever, İlker Aksum.
Timuçin Esen, İlker Aksum.
Orada plan yapıp piyasayı ele geçirdiler işte.
Abi evet. Gerçekten eve bak yani, müthişmiş ya. Tabii o evin de büyük artısı olmuştur yani size.
Aslında hepimiz şeyden, Ankara'dan gelmiştik ve şey İstanbul'da özel televizyonlar bu kadar şey değildi. Hani yaygın değildi. Televizyon dizileri de pek yoktu. Durumumuz da pek iyi değildi. Yani herkes birbirine aslında bir anlamda destek oluyordu. O zamanlar biz Binnur'u çok çalıştırıyorduk.
Binnur'u.
Evet, Hülya Avşar Show'da çalışıyordu.
Aa, Hülya Avşar da çalıştığı dönem Binnur.
Paraları, evet. Oradan paraları getiriyordu. Biz de
Yiyorduk.
<laughs> Binnur'um benim ya.
evet.
Candır can. O da başka bir şey yani. Vallahi harikadır yani. Peki. Bundan sonraki proje ne olacak abi, var mı? Yani bir şeyler kafanda, elinde senaryo, herhangi bir şey ileride yapabilmek.
Sinemayla ilgili tabii projelerim var benim yapmak istediğim. Bundan sonrasında artık sinema yapmak istiyorum. Hangisi uygun olursa.
Komedi mi? Peki komediye devam mı yoksa
Komedi devam etmek istiyorum çünkü komediyle ilgili bir çalışmam var. Onun devamını da görmek istiyorum. Ama Vavien gibi filmler de yapmak istiyorum.
abi Vavien gibi filmlerde yap yani. Gerçekten de yap.
Bir o öyle bir o öyle falan hani yapmak istiyorum.
Yer al. Peki Leyla, sen de Karadayı devam.
Devam. Üçüncü sene.
Devam. Üçüncü sene harika, çok iyi gidiyor o da. Tam bizim karşımızda mı Karadayı ya? Değil.
Ah, pazartesi.
Bizden biraz önce.
Pazartesi.
Pazartesi.
Ha, pazartesi günü. Bizim karşımızda neydi?
Pazartesi. Abi sen cumadasın.
Bence kaçtayız? Cuma'dayız biz, evet. Bizim karşımızda ne vardı? Ha, Karagül, Karagül.
Karagülme.
Abi o kadar çok kara şey var ki insan. <laughs> Karagül, Karadayı, Kara Şimşek, Kara para, aşk.
Karış.
Kara.
Şimdi kara ekmek başladı.
Kara ekmek diye bir şey var.
<laughs> Değil mi?
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.